Sayın Başkan, ben öncelikle şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Ukrayna-Rusya Savaşı'ndan önce de Antalya'da yaşayan Rus ve Ukraynalı yerleşimciler mevcuttu. O zamanki dağılıma bakarsak hem fiyatlarda bir uygunluk vardı hem de sayı olarak da belirli bölgelerde yerleşimler vardı. İlk önce o tablodan biraz bahsedebilir misiniz? Yani nasıl bir dağılım vardı Antalya'da semtlere göre? İşte bugünkü durumla biraz da kıyaslayacağız ilerleyen saatlerde. Şimdi orada şöyle bir durum var. Mesela bir topluluk bilinci var mıydı ilk başta? Yani Rus-Ukrayna Savaşı'ndan önce.
Şöyle merhaba, hoş geldiniz. Antalya'mız dünyanın turizmin başkenti biliyorsunuz. Bugün Antalya'mıza dünyanın her yerinden göç var. Sade Rusya, Ukrayna, Suriye değil. Dünyanın her yerinden, Türkiye'deki illerden ilçelerden Antalya'mıza çok büyük bir rekabet var. Bu biliyorsunuz bundan pandemi sürecinden önce Antalya'mız emekli şehriydi. Yani emekli nereye gider? Uygun olan yere gider. Havasıyla, suyuyla Antalya'mızda bugün kışın soba yakılmıyor. Yani öyle güzel bir kışlar geçiyoruz. Yani bu da nedir? Isınmadan, enerjiden tasarruftur. Yani emeklinin yaşayabileceği bir kentti. Ne oldu? Pandemi sürecince biliyorsunuz tüm dünyada inşaat sektörü durma noktasına geldi. Bununla birlikte tabii ki 2 sene yaklaşık bu pandemi süreci sürdü. Bu pandemi döneminde evlilikler olmadı. Okullarımız tatil oldu. Tabii ki nüfus artışları oldu. Bu arada da Rusya-Ukrayna savaşı patladı. Patlayınca göç çok fazla arttı. Bir de bu 400 bin dolardan önce bir de 250 bin dolara vatandaşlık verilmesi, aynı zamanda mülk alınmasıyla alakalı çok fazla bir göç aldık. Ben buna her zaman karşısındayım. 250 bin liraya, 400 bin liraya maalesef Antalya'mıza yer satılmasın, Türkiye'mize satılmasın. Neden satılmasın? Bugün gençlerimiz işsiz geziyor. Adam bizim için 400 bin dolar Türk vatandaşı iyi para. Fakat yabancı için bu 400 bin dolar çok bir para değil. Onun için insanlar Türkiye'yi, Antalya'yı beğendikleri için, cennet diye tabir ettikleri için Antalya'mıza gelip 400 bin dolara bir ev alıyorlar. Aldıktan sonra da bizim işimizi alıyorlar. Nasıl alıyorlar? Bugün Antalya'mız turizm şehri, oteller bölgesi. Bu yabancıların dilleri var, ana dilleri zaten yabancı. Direkt bizim evlatlarımızın, bizim gençlerimizin iş alanlarını bunlar çalıyor. Tabiri caizse onlar orada çalışıyorlar. Burada iş istihdamı da gidiyor. Yani ben 400 bin dolara Antalya'mızdan mülk satılmasına karşıyım. 400 bin dolara değil, 2 bin dolara, 3 bin dolara, 5 bin dolara neyse bir yüksek fiyatlara satılsın ki Antalya'mıza kaliteli insanlar gelsin. Zengin insanlar gelsin. Zengin insanlar gelsin ki iş istihdamı olsun. Daha bizim işimizi çalmasınlar. Bizim gençlerimiz onlarda çalışsınlar. İş istihdamı olsun. Ben bunu istiyorum.
Özellikle belirli alanlarda, yani semt olarak düşündüğümüz zaman yapılaşmaya gittiler. İşte kendilerinden olanlar ve olmayanlar gibi. Bunları Biz vatandaşta da karşılığını gördük. Bu tarzda bir şikayet var. Özellikle kendi yaşam alanlarını oluşturma anlamında kurs merkezlerinden tutun lokantaları gibi aktivite alanlarına dahi bu nüfuz etmiş durumda. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu gidişat nereye götürür Antalya'yı?
Ya bu konuda şimdi yaklaşık benim 6000 tane üyem var. Odama kayıtlı. Fakat şu anda Antalya'mızda WhatsApp grubu, Telegram grubu, Instagram grupları kurup bu yabancı kardeşlerimiz kendi aralarında ev alıp satıyor, araba alıp satıyor, kiraya veriyorlar. Hiçbir şekilde kaydı küreği yok. Ne oda kaydı, ne maliye kaydı, ne vergisi, ne algısı. Benim esnafım emlakçı olabilmek için maliye kaydı, oda kaydı, mesleki yeterlik belgesi, 100 saatlik eğitim sertifikası aldıktan sonra en az 20 metrekare bir ofis açıyor. Ofis açtıktan sonra Ticaret İl Müdürlüğü'ne başvuru yapıyor. Başvuru yaptıktan sonra lise mezunu ise 1 yıl, üniversite mezunu ise 6 ay staj görmek zorunda kalıyor. Bu stajı tamamladıktan sonra yetki belgesi veriyor Ticaret İl Müdürümüz. Ancak yetki belgesi aldıktan sonra Türkiye'de emlakçı olabiliyorsun. Fakat yabancılar Telegram grubu, Instagram grubu kurup kendi aralarında fahiş fiyatlara ev alıp satıyorlar, araba alıp satıyorlar, kiralara veriyorlar. Biz %2 komisyon alırken bunlar %10'lara varan komisyonlar alıyorlar. Bir de fiyatları üstüne koyuyorlar. Bu fiyatların artması, Antalya'mızdaki, Türkiye'deki fiyatların artmasının tek sebebi bu ilan siteleriyle yabancılardır. Ve ayakçı diye tabir ettiğim kesimdir. Bunların bir an önce önüne geçilmesi lazım. Nasıl geçilmesi lazım? Diyorlar ki işte bu ilan siteleri neden böyle diyorsunuz? Yıllardır esnaflık yapıyorum. Yıllardır esnaflık yapıyorum. Ben siteler çıkmadan önce Antalya'da bir araç fiyatını biz esnaflar belirlerdik. Ev fiyatını biz esnaflar belirlerdik. Ama ne oldu şimdi? İnsanlar 5 yaşından 70-80 yaşına kadar kardeşim açıyor, en yüksekten kendini baz alıyor. Demiyor ki benim arabanın şurası eskidir, bu bundan iyidir. Onlar göz önüne almıyor. Evimin cephesi şudur veya benim evim 40 yıllıktır, bu bir yıllık. Bunları almıyor. Direkt en yüksekten fiyat alıyorlar. Bunların önüne geçilmesi lazım. Nasıl önüne geçilmesi lazım? Bugün Antalya'mızda tamamında eksperler devreye girmesi lazım. Tamamını, bütün konutların eksper değerini belediyeler aynı yazılması lazım. Bugün şu oturduğumuz dairenin fiyatı belediyede 200 lira ama biz tapuda 2 milyon alıyoruz. %4 devletimize vergi veriyoruz. 200 bin lirayken 200 bin lira giriş yapıyorsun, üstünü elden götürüyorlar. Bu da bir Ekstra para devletimize girmiyor. 200 bin liranın %4'ü 8 milyon devletimiz para kazanıyor. Ama bunu bir kereye mahsus affetseler, bu değer 2 milyonsa tapu şeye de belediye rayiç bedeli 2 milyon yazsınlar. Tapudaki harcı %4'ten %1'e düşürsünler. 8 milyon kazanırken birden devletimiz 20 milyon kazanacak. Burada herkes memnun olacak. Bir de enflasyona göre bu değerlendirme arttılarsa, yani akşam yatıyorsun, gece Cumhurbaşkanımız açıklıyor, faiz düştü diyor. Ev 2 2 sabah kalktın 3 milyon oluyor. Neye göre 3 oldu? Bunun önüne geçilmesi lazım. Adam siteye bakıyor 3 seven 2 4 diyor. Bunun önüne geçilmesi lazım. Bunun önüne geçilmesi için bu rayiç bedeli belediyelerde aynı olması lazım. Benim vatandaşım ev alacağı zaman direkt belediye arayacak. Diyecek ki şu ada, şu parseldeki şu numaralı ev kaç para? 2 milyon bitmiştir. Ha bu ne olur? 2 milyon 100 olur, 2 milyon 200 olur, 1800 olur, 1900 olur. Bunun üstüne çıkamaz. Çıkarsa ceza işlem vardır denmesi lazım. Bu zaman hiç kimse de dolandırılmaz, kandırılmaz. Fiyat artışının önüne geçilir. Enflasyona göre arttırırsın. Onu bir uzmanlar daha iyi değerlendirir. Bir şekilde değerlendirip bu şekilde yapıldığı zaman biz o ilan sitelerinde esir olmaktan kurtuluruz. Hem de kimse dolandırılmamış olur. Aynı şekilde kiralar da aynı. Bugün Konyaaltı Liman bölgesinde denize 200 metre uzaklıktaki 1+1 evin kirası kaç para? Atıyorum 10 lira. Bu ne olur? 11 olur, 12 olur. İçinin düzenine göre, cephesine göre değişir. Ama 15 olduğu zaman direkt ceza işlem yapılması lazım. Kontrol altına alınması lazım. Cezalar caydırıcı olması lazım. Bugün adamlar, yabancılar %10 komisyon alıyor. Bir düşün ki 5 milyona sattı, ne yapılır? Adam 20 milyon, 25 milyon ceza kesiliyor. Bu caydırıcı değil. Geçen bir tane kardeşim geldi. Hem Türk vatandaşı hem Rus vatandaşı. Başkanım diyor, sen de bizim yaptığımızı Rusya'da yap diyor. Direkt alırlar kapıya koyarlar, vurarlar atarlar dışarı diyor. E biz bu şekilde olursa nasıl olacak? Benim esnafım aç kalıyor. Eve ekmek götüremiyor ama elin yabancısı. Ha ben o konuda demiyorum. Ben şimdi benim adımı da kötü kullanıyorlar. İşte yabancı düşman. Hayır. Ben bütün insanlara uçak açıyorum. Ben Türk milliyetçisiyim. Herkes vergisini versin. Adam gibi işini yapsın. Ben onun yanındayım her zaman. Her zaman yanındayım. Ama sen benim ekmeğimi çalıyorsan, devletime vergi vermiyorsan senin karşındayım. Kusura bakma yani. Her zaman da olmaya devam edeceğim.
Sizin 1 Mart itibariyle bir çağrınız olmuştu bu emlak sitelerine karşı.
Evet.
O karşılığını buldu mu?
Ben onu Ankara'ya kadar gittim, yazılı sözlü ilettim. Ankara Oda Başkanı'yla birlikte. Bekliyoruz işte şu anda inşallah en kısa zamanda bu sitelerle alakalı, bu fiyat artışlarıyla alakalı, bu anlattıklarım tamamını yazılı ve sözlü olarak Ankara'ya götürdüm. İnşallah bir düzenleme gelir de ya gerçekten çok, iki tane dün bayan geldi. Kız evlendireceğim, ev bulamıyorum diyor. Asgari ücret kazanıyorum. Gerçekten çok zor. 10 binden aşağı ev yok. Bu insanlar ne halde, nereye gidiyoruz, nasıl olacak? Yani bir düzenleme gelmesi lazım diye düşünüyorum.
Peki Şimdi Ukrayna, Rusya peşinden depremden etkilenen vatandaşların da Antalya'ya bir talebi oldu. Peki Antalya bu kadar potansiyeli konut olarak kaldırabilecek güçte mi?
Maalesef ben şu anda kendim de Ağustos ayında küçük oğlumu evlendireceğim. Gerçekten ev yok. Ev bulamıyoruz. Şu anda Antalya'mızda ev yok. Biliyorsunuz Antalya'da bu Rusya-Ukrayna savaşından sonra çok büyük göç aldık. Depremden sonra şu anda 200 bine yakın Antalya'mıza, biz bunları her zaman elimizi kolumuzu açıp biz esnaflarından Allah razı olsun boş konutlara eşyalar bulup yerleştirip bunları misafir ettik. Otellere yerleştirdik ama şimdi oteller boşalacak ama gerçekten ev yok. Günlük en az 10 kişi arıyor, ev bulalım, yok ki. Bulamıyoruz. Keşke bulabilsek. Bunları orantılı bir şekilde başka illerde dağıtılması lazım diye düşünüyorum. Gerçekten Antalya'da yaşayan yerlerimiz de çok sorunlu. Tabii ki depremde Allah'ım kimseye vermesin. Dün ona, bugün bize olur. Allah'ım bir saniye sonra ne olacağımızı bilmiyoruz. Tabii ki el açacağız ama bir oranlama olması lazım. Biz Antalya olarak gerçekten çok sıkıntıdayız. Bugün trafiğe çıkıyorsun, yürüyemiyorsun artık. Yani trafikte bir yerden bir yere gitme şansın kalmadı. Buna bir oranlama getirilmesi lazım. Gerçekten çok zor durumdayız.
Peki bir de vatandaşların Türk emlakçılardan da sıkıntıları var. Yani onların da bir kısmı hani bu akıma uydu, işte bazı ev sahiplerini yüksek fiyatlar konusunda ikna etmeye çalışıyorlar. İşte burada kendi komisyonlarını düşünerekten. Yani ne kadar doğru?
Ya güzel kardeşim, çok güzel bir konuya değindin. Bizim Türkiye'mizde bu yanlış yapan gazeteciler var mı? Polisler var mı? Doğru öğretmenler var mı? Cami hocaları var mı? Yanlış yapan. Ha, ben hepsine demiyorum. Hepsini böyle, hepsini birlikte kıyaslayamayız. Ha, 6000 tane şeyin içinde illaki olacak birkaç tane. Fakat önemli konu şudur arkadaşlar. Herkes emlakçıyım diye Antalya'da yolda geziyor. Ben bunu her çıktığım yerde anlatıyorum. Arkadaşlar, vatandaşlara anlatıyorum. Günlük dolandırıcı oluyor biliyor musun Antalya'da? Günlük dolandırıcı, bir iki tane dolandırıcı oluyor. Kimden oluyor? Yetki belgesi olmayan, esnaf olmayan kişilerden. Geçen gün saat 10'da bir tane bayan arıyor. Almanya'da oturuyor. Burada ev kiralamış. Siteden kiralamış. Bir tane emlakçıdan. Gelmiş, emlakçı telefonu kapalı. Dedi eve gidiyor, evde kiracı var. Hemen beni arıyor. Başkanım siz sahtekarsınız, emlakçılar dolandırıcı. Allah, ablacığım bir dur diyorum, durmuyor kadın. İyice yanmış ağzı. Abla ne oldu anlat bir. Ya böyle böyle böyle. Kimdir dedim ya, adı ne, soyadı verdi. Girdim yok. Adam kaydı yok, küre yok. İşte ne oldu? Dolandırıcılık oldu. Yani arkadaşlar benim odama kayıtlı 6000'e yakın üye var. Yalnız Antalya'mızda 15.000'e yakın emlakçı, ayakçı var. Galerici, rentekarcı var, ayakçı. Bunların önüne geçilmesi lazım. Bunların önüne geçilmediği sürece benim esnafım da tövbet altında kalıyor. Sanki onlar dolandırıcı mı olmuş? Bak tekrar söylüyorum, hiç yok değildir. İlla ki çıkar. Ama biz bunların önüne geçiyoruz. Biz bunlarla uğraşıyoruz. Bizim odam şimdi bu kadıncağızı dolandırılan Benim odama kayıtlı olsaydı ben bir şekilde çözerdim. Bir şekilde çözerdim, yardımcı olurdum. Biz deprem zamanında birçok insanımıza yardım ettik. Esnaflarımıza Allah razı olsun. Hepsi el ele verdik. Yardımcı olduk. Kimisinden kira almadık, kimisinden parayı kendimiz verdik, kimisinin içine eşya koyaraktan yardımcı olduk. Yani bunu herkese bizi emlakçı diye bunu böyle yansıtmanın anlamı yok. Herkes emlakçı değil, yoldan geçen emlakçı oldu. Bunun bir kere ilk önce önüne geçilmesi lazım. Bunlar temizledikten sonra emlakçılar bana ait. Benim odama kayıtlı emlakçı, ben iyiyse kötüyse bir şekilde doğrusunu bulurum yani.
O zaman burada sistemin baştan kurulması lazım. Yani mevcut değerlendirilen ölçütlerin değişmesi. Mesela şimdi Antalya Emlakçılar Odası'nı düşündüğümüz zaman yani bu çatı altında toplanacak olan emlakçıların bu görevi ifa etmesi gerekiyor. Yani dışarıdan hiçbir şekilde kimsenin muhatap alınmaması lazım.
Evet, ben
Yani bunun da tabii ki bir yasal düzenlemeyle yapılması gerekiyor.
acilen yapılması lazım. Acilen yapılması lazım. Neden yapılması lazım? Benim esnafım maliye kaydı oluyor, oda kaydı oluyor, stopaj ödüyor. Her sattığı evin faturasını kesip para ödüyor. Dükkan kirası ödüyor, elektrik parası ödüyor, su parası ödüyor. Yanında adam çalışıyor, sigorta ödüyor. Araçlara benzin alıyor, gidip geliyor. O ilan, malum ilan sitelerinde deli paralar ödüyor. Buradan hepsinden devletin para kazanıyor. Hepsinden devletin para kazanıyor. Ama yoldan geçen sarı çizmeli Mehmet Ağa elinde bir tane telefon, bir tane ev bulup sattığı zaman devlet buradan zarar ediyor. Benim şimdi 6 bin ise 15 bin diyorum. Buradaki Antalya, düşünsen Antalya'daki devletimize gelecek olan paraları, gelirleri. Ama sen bu ayakçının önüne geçmezsen ne olur? Bunları yapar. Sen tabii ki emlakçı sana komisyon veren şey kesip, fatura kesip para ödeyemez. Burada bir de vergi kaçakçılığı var. Bunun önüne geçmek için bu ayakçı kesimini bitirmek lazım her konuda. Denetleme olması lazım. En kısa zamanda denetleme. İnanıyorum ki ben Türkiye'de bu dediğim sistem otursun, Türkiye'miz uçar ya. Tekrar söylüyorum, 5-6 bin kayıtlı var. 15 bin ne demek arkadaşlar? Gitsinler mahalleye çıkarsınlar 5-6 bin yıllık emlakçının veya galericinin devlet ödevi para çıkarsınlar. İkiye çarpsınlar. Demek ki bu kadar zarar ediyor devlet. Bu kadar basit bu iş. Yani bir an önce bunun önüne geçilmesi lazım. Denetleme artması lazım.
Peki bu zaman zarfında neden üzerine gidilmeli sizce bu konunun? Yani çok kısa bir zaman değil aslında baktığımızda.
Bu konularla alakalı bakan biz her tarafta görüştük. İşte <laughs> Ticaret İl Müdürlüğümüz bu denetlemeyi yapacak kişi. Bir de Vergi Daire Başkanım bu işi yapacak kişi. Fakat Gazi Paşa'dan Kaş'a kadar bakıyorlar. Eleman darlığı var. Denetleme eleman darlığı var. Yetersiz elemanlarımız var. Buraya İstiyoruz şu anda. İnsanlar buraya gelmek istemiyor kiradan dolayı. Bu da bir eksi.
Peki yasal olarak bir şey var mı? Peki onların denetleme yapabilmesi konusunda bir düzenleme var mı? Yani öyle bir yetki var mı?
Tabii düzen, bunları bir daha düzenlenmesi lazım. Yani şimdi işte adam illaki bankadan aktaracak. Adam bankadan aktarmıyor ki ya. Bugün %25 kiraları çıkardık. Adam %25 formalite sözleşme yazıyor. Üstüne %50, %100 zam yapıyor. Elden alıyor. Bunlara bir kere denetlenmesi lazım. Bunları en kıskaca alınması lazım ya. Bunlar çok iyi denetlenmesi lazım. Ben inanmıyorum şu an Antalya'da %25 kira artışı yapılanı. Yok yani. Ha formalite yapıyorlar. Ama hepsi elden. Ya bunlara gerek yok arkadaşlar. Ne diyorum, tekrar söylüyorum ya. 2 milyona satan ev 200 bin lira vergisini ödüyoruz. Bu net, gitsinler bana sormasınlar. Gidecekler tapuya oturacaklar akşama da bitti bu iş. Çok mu zor bunu yapmak? Ama bunu yapmadan önce de belediyelerdeki bu fahiş şeyleri, rayiç bedellerin düzenlenmesi lazım. Rayiç bedellerin düzenlendikten sonra bu işler teker teker sırayla girecek zaten hizaya. Fiyat artışları önüne yavaş yavaş geçilecek zaten. Biraz önce dediğim gibi ilan sitesine gerek kalmayacak ki. Ben direkt belediye arayacağım, kaç paraysa ondan alacağım, bitecek. Yani düzenleme gelmesi lazım.
Yani kayıt için alınması lazım sonuç itibariyle.
Yani kayıt, kesinlikle kayıt dışı olması lazım. Kayıt dışı işlem yapılmaması lazım. Hele ki hele şu yabancılarla alakalı. Adam biz 400 bin dolar Türkiye'ye para girdi goya döviz girdi diyoruz ama adam binlerce dolar para götürüyor. Onlar da komisyon alıyor, şunu alıyor, bunu alıyor. Adam 400 bin lira bir tane ev almıyor ki, 3-4 tane alıyor. 3-4 tane alıyor. Bir tanesi oturuyor, dükkanlara kirayı veriyor, fahiş fiyatlara veriyor. Bir de girdi çıktı yok. Ben 1 lirayı bankadan girip çıkmadım korkuyorum. 1 lira diye bankada girip ama onlarda hiçbir şey yok. Hep gidiyor işte bizim paralarımız dışarı geliyor. Goya döviz geliyor yani.